Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber hem bandana hem de bone olarak kullanabileceğimiz yapımı çok güzel gördüğünüz gibi değişik bir bone diktim ve bunu sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Gelin hep beraber çok basit boneyi yapalım. Gerekli malzemelerimiz bizim için 48'e 48 bir kare parça lazım. Bir de 48'e 48 parça, bir de 36'ya 5 santimlik iki tane bağcık için parçamız gerekiyor. Başka da 4 tane düğmemiz var. 4 tane düğme ayrıca. Öncelikle bu iki tane parçamızın ortadan ikiye katlayıp daha sonra bir tarafını kıvırıp gördüğünüz gibi bir tarafını kıvırıyoruz. Her ikisini de. Bunu ütüyle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde katladım. Önce ortadan ikiye, sonra tekrar katlayıp bağcıklarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Bunları makineye çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu kumaşımızın dört bir tarafını ben overlock çektim. Siz de zikzak da yapabilirsiniz overlock makineniz yoksa. Overlock'la ben daha iyi olacağını düşündüğüm için overlock çektim. Dört tarafını overlock çekiyoruz. Daha sonra karşılıklı kenarlar. Kenarın bir tarafını 1 santimden gördüğünüz gibi kıvırıp dikiyoruz. Burada ipim çıkmıştı. Karşı paralel kenarını da aynı şekilde dikiyoruz. Diğer karşılıklı iki kenarı da 3 santimden önce içeriye biraz katlayıp sonra 3 santimden katlıyoruz. Yani kare parçamızın bitmişinin kalın katladığımız yerler, kalın olarak katladığımız yerler iki tarafının uzunluğu 40 santim olacak. Gördüğünüz gibi karşı kenarını, yani paralel kenarını da aynı şekilde katlayıp dikiyoruz.
Evet, ütüleyebiliriz bu aşamadan sonra. Şimdi ölçüyoruz. Tam 40 santim geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu çocukluğumuzda hani yelpaze yapardık ya kağıttan, akordeon şeklinde. O şekilde 4 santimden kalın katladığımız yerlerden itibaren katlıyoruz. Burada video tam çıkmamış. Ben tabii videoyu görmediğim için. Şimdi birazdan daha tam ayrıntılı göreceksiniz nasıl katladığımı. 5'er santimden şu şekilde gördüğünüz gibi yelpaze yapar gibi katlıyoruz. Evet, 4 kat olacak. Toplam kapalı kısmından baktığımız zaman şu şekilde düzeltelim. Ben burayı iğneliyorum. Diğer tarafı da düzeltiyorum. Orayı da iğneliyoruz. Daha sonra bu bağcıklarımızın dikmediğimiz tarafı, açıkta kalan kısmını, bu katladığımız yerin tam orta kısmı, 4 parça tam ortasını buluyoruz. Oraya iğnemizi çıkarıp 1-1,5 santimden buraya yerleştiriyorum. Yaklaşık 1,5 santim gibi falan oluyor aşağı yukarı. Tekrar iğneliyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde ortasını bulup iğneliyorum. Buradan birer santimden, 1,5 santimden makine çekiyoruz. Gördüğünüz gibi makinesini çekiyoruz. Her iki tarafında. Bu hem bandana hem bone olan yaptığımız bu değişik bone hazır sayılır. Sadece düğmelerini dikmek kaldı. Hadi gelin düğmelerini de dikelim bakalım nasıl oluyor. Gördüğünüz gibi gayet hoş, gayet değişik. Şimdi düğmelerini dikeceğiz. Ben şu şekilde size göstermek istiyorum. 4 tane kat var burada. Dış taraf. Kalın kısmına düğmelerini aşağı yukarı 4 santimden, ilk 4-5 santimden, yani siz bunu göz kararı da dikebilirsiniz. Ben 4 veya 5 santim gibi bir aralıklarla diktim.
Siz de bu şekilde dikebilirsiniz veya kafanızı ölçüp hani uygun yer neresiyse bu düğmelere, çünkü maskenin lastiklerini takacağız. Ben büyük bir iğne kullandım. 4 kat iplikle dikiyorum. Çabuk dikmek için. Siz de bu şekilde dikebilirsiniz. Evet, düğmemizi de diktik. Ben siz sıkılmayın diye diğer düğmeleri diktim bu şekilde. Şu anda bandanamız hazır. Daha önce diktiğim maske de vardı aynı kumaştan. Takım olarak kullanacağım bunu. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın bandanamız bu şekilde. Üst tarafı. Kafamıza geçirdiğimiz zaman düğmeli kısmı geçiriyoruz ön tarafa. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel oluyor. Birazdan hep birlikte göreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi bandanamızı takıyorum. Arkadan bağlıyoruz. Düğmeler yan tarafa geliyor. Bu şekilde. Gayet hoş, güzel. Yandaki düğmeler sayesinde maskemizi de takalım şimdi. Yandaki düğmeler sayesinde kulaklarımızı acıtmayacak ve güzel bir görünüm sağlayacak. Çok güzel bir takım oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gayet hoş, dikimi de çok kolay. Yeni videolardan haberdar olmak ve destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.